Güçlü oynadım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an kaydediyor ama mikrofon alıyor mu acaba?
Seninkini de alıyordur, bizimkini de alıyordur.
Her zaman açık desem kapalı. Şu an çekiyor mu acaba?
Adı ne kardeşim oyunun?
Time on game waiting.
Ben hatırlamıyorum ismini. Sen söyle. <laughs> Evet, telaffuz et.
Şu an bende sağ üstte dakika sayıyor. Sizde var mı o?
Belki sende de sayıyor mu? Dakikayı gösteriyor mu yani?
üç dakika kaldı.
üç dakika mı kaldı?
beşten geriye sayıyor herhalde. Şu an üç dakika kaldı.
Ya oğlum o ne lan? beş dakika mı kaydedeceksin?
Ne bileyim beş dakika de ayarladık ya. Konuşacağım diye hiçbir şey konuşmadım.
Abi arabayı kim aldı yine? Abi dur ya, loot yapalım.
Şu an kaydediyor diyor ama
Aynen öyle. <laughs>
hadi şu arabaya binelim de gidelim ya.
Ben kasaya mı biniyorum abi? Aynen.
Bilmiyorum.
Bakacağız abi.
Şu an sağ tarafta sayıyor.
Kanka sağ tarafta Twitch falan yazıyor. Onlar ne lan? Kayıt alanlar.
Durayım burada.
Dur kanka. Girmişler, devam et. Ölmeyelim sonra ya.
Ne hayvan hayvan konuşuyorsun lan? Pirinç tarlası bunlar ya. Ne yapıyorsun lan? Berat insan taşıyorsun ya. Oğlum bu adam ne yapıyor lan? Lan adam delirdi.
Zombi oldu.
Bak şimdi kesin burada biri pustu ölecek. Aa otobüs var lan. Oğlum bu ses ne?
Şimdi sıkıyor ama. Şimdi de iki dakika sayıyor Hakan. Ne yapıyor bu, ben anlamadım. Videoyu kaydediyor galiba.
Abi,
Bilmiyorum, ben de yeşil yanmıyor. Şu an bir buçuk dakika düşüyor gittikçe. Evet,
kendini mi yeniliyor? Ne yapıyor bu?
kaydediyor herhalde çektiği videoyu.
Belki de şeydendir ya. F P S sorunu yaşam kaydediyordur sürekli. Farklı.
Niye Twitch yazıyor? Ben de Date bir
Kenarda yazıyor ya. Adamların ismi Twitch. Abi nereye gidiyoruz? Şuraya toplasaydık ya. Lan ölüyorum oğlum.
şuraya gidelim gelin.
Oğlum çamura bak lan.
Allah uçtum. Gelin bak şuraya bir
Ha, evet.
gelseniz oğlum.
Bir dakika kanka. Nereye gidiyoruz?
Berkay şur- şuraya bir çıksana.
Eyvah.
Hakan şuraya çıksana bir.
Abi sıkıyorlar. Farkında mısın? Canım bir. Karşı köprüden sıkıyorlar. Maalesef skopum yok.
Hakan belki bu video şey olabilir. Hani kayıp olmasın diye beş dakika beş dakika bölmeli.
Olabilir. Beyler scope olan var mı? Görüyor mu adam? Tam oradalar zaten de. Scope yok ya, görmüyor.
Çok yok zaten.
Aa suda. Suya atladı biri. Suda yüzüyor. Ah.
Gördüm ya ama öldürmedim.
Lan düştü. Lan Ferhat kenara gel. Eğil lan eğil.
Herhalde
Lan kim gidiyor oğlum oraya?
oğlum ben niye düştüm gene? Oturuyor sözde.
Ferhat arkaya kaç. Ya canım bir ya. Ne yapacağız abi? Bombadan düştü.
Nasıl? Anan
Arkadan vuruyor ya. Oha. Ya bu adamlar bırak öldür.
kayıt diske kaydedildi. Bakalım görüntüye bakalım.
Sen mi durdurdun?